Oğlum dayı bakıyor bak dayı. Diyelim mi abi bak. Sen ona hayatta gelmez. Elini yazarlıkla. Al balığı ya.
Yok ki.
Var ya o lastik var. Var ya o.
Decathlon mu?
Ha.
O da bu daha çok dibe daldığı için en azından orta suya kadar dalıyordur bu. Bir şöyle sen çekmişken içeri.
Ya balık var.
Aha, ooo, kaçırdığım balığı gördün mü? Önümüzde çaktı.
Balık var mı?
Allah'ım. Çok sert vurdu ya.
Hemen daha demin de balık.
Önümüzde. Balığı gördüm. Harbiden. Bu seferki kesin balıktı. Gördüm zaten balığı da. Hadi Mehmet.
4-5 tane gelse yeter güzel.
Valla ben buna ne gelecek merak ediyorum. Şu güzelim kancalara nasıl takılamıyorsun ya?
Hani kepenek durdu ya onun alt tarafta.
Ha. Aha.
Aa.
Oo güzel. Bize doğru geliyor.
Oğlum bayağı büyük lan o.
Oo güzel balık ha.
Oğlum harbiden dur lan dur. Vallahi büyük.
Abi oltayı bir çeker misin?
Harbiden bayağı güzel.
Oo aldı başını gitti lan bu.
Çok büyük oğlum. Burası çok büyük. Harbi çok.
Sarı balığı aldım herhalde. Şiraz. Oo.
Vallahi sarı da olabilir. Bekle.
Oo. Kapa kapa kapa. Oo hacım. Çok iri.
Harbiden bayağı güzel.
Dur dur dur. Aa.
Sarı olabilir abi. Çok bastı lan.
Aa, gelmiyor lan.
Yoruldu.
Aa.
Çok iyi ya. Kesin sarı ha.
Telefonunu çeksene. Hadi bismillah.
Kesin ya yoruldu.
Hala kalamayı ne kadar sıktım.
Anladım. Bana
Yine de kalama alıyor.
sarı denk geldi herhalde ya.
Allah'ım bu ne?
Harbiden.
Ah. Olta gidiyor. Abi oltayı çeker misin abi? O tarafa doğru yüzdü. Teşekkür ederim. Aa sarı sarı sarı. Sarı sarı. Şiraz geliyor.
Bayağı sağlam sarı yani.
Aynen sağlam. Bunu buradan çıkartamayız. Ah.
Şeyden
Oldu ya.
Valla.
Kurtuldu. Çok iyiydi ya. <laughs> Buradan zaten çıkartamazdık da. Oğlum kancayı açmış ya.
Vallahi
Vallahi kancayı açmış ya, şuna bak. Bak gözüküyor mu kamerada bilmiyorum ama. Kanca açılmış. Şuna bak.
şeyden. Lan oğlum ya.
Biraz düzelttim. Bunun kancalarını değiştireceğim. Ava devam.
Lan oğlum ya. Bir amına koyayım ya.
Gitti lan balık. <laughs>
Oğlum ağzından şampiyon da. Yalnız çok iyi.
Aynen çok iyiydi. Harbiden çok iyi balıktı ya. Oba! Oba dur seni de çekiyorum.
Güzel bir kanat ha.
Kızı kanat. Evet. Evet, kızı kanat.
Bunu da iade edelim.
Mehmet salımını yapıyor.